Kurban etimiz, kuzu etimiz güzeldi, nefisti. Kavurma yapalım istedik. Etleri böyle küp küp küçük küçük doğradık. Sonra şöyle yağlı olan parçalardan tavaya attım. Yağlar sızdı. Daha sonra geri kalan etleri de bu yağın içerisinde mis gibi pişirirken etler sulanmaya başladı. Kendi suyunu saldı. Daha sonra bunu 30 dakika 40 dakika kadar kendi suyunda çevire çevire yakmadan mis gibi pişirdik. Çelik tencerede pişirdim. Ama yakmadan çevire çevire mis gibi yaptık. Yanında da böyle bulgur pilavı gider dedik. Biberli, salçalı, domatesli, soğanlı müthiş bir menü. Ayran, köpüklü ayranla birlikte afiyet olsun.